Merhaba arkadaşlar.
Selam. Bugün protezde ilk günümüzdü. Hastalarımızı aldık, ölçülerini aldık.
Bekliyoruz.
Şu an öğle arasındayız. Good morning. Protez stajına başladım dün. Bugün ikinci günüm. Dün hastalarımla tanışma yaşadık. Bir hastama total protez yapacağım. Diğer hastama köprü yapacağım. Onları hafta içerisinde ayarlayacağım. Ay birinin birinin perio tedavisi görmesi lazım. Onu ayarlamam lazımdı. İşte gideceğim, onu ayarlayacağım. Şimdi bugün de e, total hastamın kaşığını yapmaya gidiyorum şu an fakülteye. Onun kaşığını halledeceğim. Bugün yine gelen kütüphane perilerimden dolayı yine tüm eşyalarımı aldım. Kütüphaneye gidiyorum. Yani gitmeyi düşünüyorum. Stajdan sonra bir staja gidebilirsem önce. Staja gideyim sonra e, kütüphaneye geçerim diye düşünüyorum. Ders çalışma perilerim umarım bugün beni terk etmezler ve benimle birlikte günü tamamlarlar diye umuyorum. Çünkü çok az kaldı. Çok çok az kaldı sınava. Benim video çekiş şeklim oldu. Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Protez stajında nöbetçiyiz bugün.
Aa, videom açıkmış.
Evet aşkım. <laughs> Protez stajında nöbetçiyiz bugün. Son stajımız. Mezun olmamıza çok az kaldı arkadaşlarım. Arkadaşlar. Evet. Var muayene.
Aa, ama muayene bıraktım.
Burada gözükmüyor ki.
Efendim, dişim düştü. Çivilemeydi. Yapıştırma düştü. Sen bir
Yakalarsam seninim bebeğim. Olmazsa da bulunur yedeğim. Uranüs, Mars, Venüs'ten İstanbul yansın dünya umrumda değil. Yakalarsam seninim bebeğim. Olmazsa da bulunur yedeğim. Uranüs, Mars, Venüs'ten İstanbul.
Günay. Ne yapıyorsan? Günaydın arkadaşlarım. Stajıma gidiyorum. Dün nöbetçiydim. Kahvaltımı açıyorum şu anda. Ee, okula gidip total hastamın dişli provasını yapacağım. Yolda kahvaltımı yapıyorum bu arada. Süper bir öğün bence. Bu benim en sevdiğim kefir. Sadesini de çok seviyorum da bu daha güzel. <laughs> Yani sabah, en azından sabahları daha içilir oluyor bence. Bakalım gideyim dişli provayı bir yapayım. Umarım güzel olur. Ondan sonra Mufla'ya gönderebilirsem çok mutlu olacağım çünkü. Onu da gönderdikten sonra sakin kalıyorum, sakin kalıyorum, sakin kalıyorum. Yani <clears throat> ışık yandı. Eğer geçemeseydik sinirlenecektim. Geçtiğimiz için sakin kalıyorum. Şimdi bakalım. Ay. Lütfen total hastamın dişi olsun. Buraya koysam bana çarparlar mı? Buraya koysam ne olur ki? Kesin çarparlar bana. Bakayım. Net yani. Hani çarpmama ihtimalleri yok. En uzak yere ben park ediyor olduğum için. Teşekkürler okulum. Harika bir şoförüm gerçekten. Yani tekte süper park ediyorum. Klinik bakalım. Ben kliniğe giriyorum. Çıkana kadar yağmur başlıyor. O yüzden hiç ceketsiz çıkmam. Ben evden dışarıya. Malum Kayseri'nin hava şartları. Görüşürüz arkadaşlarım.
Araba yeterince uzağa park ettiğim için video çekebiliyorum. Selam arkadaşlarım. Bugün yine çok şanslı bir günümdeyim. Arabamın tekeri patlamış. Şu an jantın üzerinde ilerliyorum. Şu an jantın üstünde gidiyorum, yemin ederim. Daha önce araba sürerken hiç bu kadar gerilmemiştim. Sabah dedim ya, ben süper bir şoförüm. Bir insanın kendine nazarı bu kadar değebilir. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Şaka gibi bir gün. O kadar yavaş ilerliyorum ki şimdi ağlamak üzereyim. <laughs> Yeter! <laughs> Bir de arabada benzin de yok. Kafayı yiyeceğim şimdi. Gerçekten kafayı yemek üzereyim. Gerçekten. Şu insan neden tam olarak üstüme üstüme yürüdüğünü anlamadım da. Gidem, gidebilsem gideceğim canım. Gidemiyoruz gördüğün gibi. Tekerimiz <laughs> yok. Jantın üzerinde araba sürüyorum şu anda. Aa, çıldıracağım. Gerçekten artık böyleyim yani. Ne yapayım? Durup da şey yapamazdım. Teker mi değiştirseydim? Bir fikrim var. Benzinliğe gideyim. Orada havayı basayım. Sonra eve gideyim. Sonra arabayı kardeşime teslim edeyim diye düşünüyorum. Hızım on. Biraz hızlanalım. on beş. Yavaşlayalım. Kasisten geçeceğiz. Birle. Gerçekten çıldırmama çok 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 az kaldı ya. Hayır ne demek ya? Teker patlaması ne demek? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Benim tekerim nasıl patlayabilir? Lütfen şuradan git bak. Zaten tekerim patlak. Zaten jantın üzerinde gidiyorum.
Beni sinirlendirmeyin, ağlayacağım şimdi. Gerçekten o bıktım artık hayattan. Keşke bu kadar yardım isteme özürlü bir insan olmasaydım. Kendimden de nefret ediyorum şu an. Hayattan da nefret ediyorum. Ay, bu yolda böyle hiç çekilmiyormuş. Ben ne yapacağım? Dişli provam da kötü geçti. Orta hat kayık çıktı. Ona da çok sinirlendim. Canım sıkıldı. Dikey boyutu iyi ölçmüşüm de. Ne yapayım, sohbet edeyim bari. Yoksa gerçekten çıldıracağım. Gerçekten arabanın, arabaların olmadığı yerden gitmeye çalışıyorum. Caddeye çıkmadım. Üniversitenin içinden ilerlemeye devam ediyorum. <clears throat> Hızımı merak edenler varsa şu an bakıyorum on sekiz. Biraz hızlanmışım, yavaşlayayım. Bugün mü ve ben mi ya? Hala mı ben ya? Hiçbir zaman <laughs> of dememek lazım. Her halimize her an şükretmemiz gerektiğini unutmayalım arkadaşlar. Bugünün de kısa hayat dersimiz bu olsun. Tamam, azıcık bekle. Tekerim yok. Ben de döneceğim zaten. Şu an jantla araba sürüyorum. Ne haldeyim. Müzik de dinleyeyim. Gelen kuşlar, martılar. Gönülden bu efkar. Ne olur kalksın kimse bakayım. Çok mutsuzum halimden. Tam bana göre bir şarkı çıktı. Benzinliğimize geldik arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Böyle şaka gibi bir durum. Şöyle miydi, şöyle miydi? Neden olmuyor? Video editlerken bir kapanışının olmadığını fark ettim. O yüzden bu videoyu çekmeye başladım şimdi. Bu videoyu aslında protez stajım video olarak düzenlemek istiyorum. O yüzden e, ilk staj günümde çekmiştim. Sonrasında işte devam eden günlerde çektim. Hastalarımın yani yüzlerini alıp çekmiyorum genellikle videolara. Yolda kaldığım gün total protez hastama dişli prova yapmaya gitmiştim. Dişli provamı yaptım ve orta hattın hasta, artikülatörde uyumlu olduğunu ama hastanın ağzında uyumlu olmadığını fark ettim. Ben tekrar dişli provaya çağıracağım hastayı. O gün zaten sabah staj öyle bir canım sıkılmıştı. <laughs> Sonrasında otoparka indim. Arabayı aldım, eve geleceğim. Biraz da erken çıktım o gün olmadığı için. Ge- sinirlendim de yani. <laughs> Neyse. Ondan sonra gittim, arabaya bindim. Biri kornaya bastı. Ben hani hiç bana olacağını düşünmedim. Çünkü ben otoparktan çıkıyorum yani. Ondan sonra Arka otoparktan şöyle U atıp geri geldim. Biri böyle elleriyle beni durdurdu ve o dedim şu an ne oluyor acaba? Sonra söyledi tekerin patlak olduğunu. Ama şok oldum çünkü o kadar kötü patlamış ki gerçekten jant yerdeydi yani. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Bir de herkes de stajda. O an etrafta da yardım isteyebileceğim zaten kimse yoktu. Sonra işte kardeşimi aradım. Kardeşim de dedi ki geleyim ben. Ben de dedim yok ben yavaş yavaş geleyim. Bizim e, okuldan çıktıktan sonra eve giderken bir benzinlik var. Orada da tekere hava basayım. Orada da tekere hava basarım. Oradan eve kadar gelirim diye düşündüm. Neyse gittim işte benzinliğe. Orada da tekere hava basmaya çalışıyorum. Olmuyor. Meğer tamamen bittiği için havası, hani ben tamamen jantın üstünde ilerlediğim için oraya kadar. Orada farklı bir tuşa basmak gerekiyormuş. Sonra işte tekrar kardeşimi aradım. O söyledi. Ona bastım. Sonra oldu. O sırada yani ben olduğunu düşünüyordum. O da tam olmuyormuş. Oradan bir tane birisi geldi sağ olsun yardımcı oldu. Tam basmak gerek. Tam kapatmak daha doğrusu kilitlemek gerekiyormuş onu yaparken de. İşte onu yaptım, sonra eve geldim. Zaten canım aşırı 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 sıkıldı. Sonra direkt yattım uyudum. O gün o videonun devamını çekmedim zaten. Ondan sonra artık kendimi D U S kampına kapatmaya karar verdim. Günlük mümkün olduğu kadar fazla ders çalışmaya çalışıyorum. Hani her gün bir şeyler çıkıyor, bir yerlere gitmem gerekiyor. Gitmem gereken yerlere de gidiyorum yani ama mümkün olduğu kadar fazla ders çalışıyorum. Bu arada kombinim ve bardağım, bardağıma bakın lütfen. İşte sonuç olarak yani kendimi D U S kampına aldım arkadaşlarım. Bakalım bugün kaç saat çalışacağım. Bugün birazcık geç oldu. Saat şu an on. Ama bugün tüm tüm gün dışarıda olduğumuz için ve zaten işlerim bir kere bir iş yapmak için bir yere gidiyoruz. Bir şeyler halletmeye çalışıyoruz ve en az altı yedi saat boşa gidiyor. Tamamen orada bekle, orada bekle, oraya git, oraya git. Bomboş bir gün geçti yine yani. O yüzden şimdi ders çalışmaya yeni başlayacağım bugün. Bugün ne çalışacağım? Bugün fizyoloji çalışmayı düşünüyorum. Saat şu an on. En azından iki saat bir aralıksız çalışayım. Sonrasında bakalım. Bu arada saçlarımı kestirdim ve yine her zaman <laughs> ve yine hafif nemli olduğu için süper şekilde dağınık saçlarım. Neyse. Artık gerçekten canı sıkıldıkça saçlarını kestiren o kıza <laughs> dönüştüm ve saçlarımı hep kullanmayı çok sevdim. Gerçekten çok rahat artık kısa saç benim için. O yüzden mutlu oluyorum. Hatta şu an bile bir tık bile uzayınca artık ensesi rahatsız etmeye başlıyor. Bundan sonrakinde daha fazla kısa kestirmemek için bir süre kuaföre gitmemeye karar <laughs> verdim. Şimdi böyle kalsın. Çalışmaya başlıyorum arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.